Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomda sizlere Dunlop Z8 New koşu bandının 2 beygirlik motorunu dimmer sürmeyi anlatacağım. Koşu bandının herhangi bir problemi yok. Motoru, kartı, tüm fonksiyonları çalışır vaziyette. Bu motor dışarılarda piyasada 750-500 o civarlarda, o aralıklarda satıyorlar arkadaşlar. Ben bu koşu bandını komple her şeyle beraber 800 TL'ye aldım. Böyle bir projelerde kullanacaksanız eğer komple koşu bandı almanızı tercih ederim. Daha uyguna gelir. Çünkü otomatik eğim motoru var. Kartı yine kullanabilirsiniz başka bir şeylerde. Motoru, ne bileyim iskeleti, gövdesi, rulmanları, her şeyini kullanabilirsiniz. Daha uyguna geliyor. Öncelikle bir test edelim bakalım koşu bandımız çalışıyor mu? Yine eğim motorumuzu kontrol edelim. Evet, gördüğünüz gibi her şeyle çalışıyor. Şimdi motorumuzu sökebiliriz.
Beat time.
What are you doing?
Koşu bandı motorumuzu söktük. Şimdi köprü diyotla AC akımı DC akıma çevireceğiz arkadaşlar. 35 amperlik bir köprü diyotum var. Artı kısım DC çıkış. Hemen çaprazındaki çıkış ise eksisi. Yine bu iki çapraz da AC akım arkadaşlar. Hemen çapraz bir şekilde bağlantılarını yapıyorum. Bağlantımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi direkt elektriği verip dimmerimizde kontrolünü yapacağız. Evet, gayet sağlıklı çalışıyor arkadaşlar. Bu motorumuzu bant zımpara veyahut da mini tornalarda, tornalarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu sistemle gayet yararlı olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.